Kuhu hiçbir şey söylemedi hala. Kuhu arkamdan evin kapısını kapattı, sen hala bana...
Kararlılık ve azim. Bunları iyi düşün Rajeev. Hedefine varana kadar kararlılık ve azmin sınırı yoktur. Gerisine sen karar ver.
Ne kadar inat edebilirim ki hala? Elimden gelen her şeyi yaptım zaten. Geri gelmeyecek hala. Gelmeyecek. Ben Muzaffarpur'a dönüyorum. Kuhu'yu alamadım. Kapatıyorum hala.
Tanrım yardım et. Raciv'ime öyle büyük güç ver ki kararlılık ve azmi bitmesin. Kuhu'yu eve geri getirsin.
Onu geri getirmesin. Ettiğin duayı düzelt. Rajeev geri dönsün ama Kuhu kesinlikle onunla birlikte gelmesin.
Ne?
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Nasıl yani?
Rajeev Munyatola'dan dönüyor. Sen ona kararlı olmasını öğütlüyorsun. Rajiv'i o kızın kuklası haline getiriyorsun. Rajeev Chandel'in düşüncelerini değiştirerek onu özellikle yok ediyorsun.
Ben onu yok etmiyorum. Aksine onu yüceltmeye çalışıyorum Dev. Rajiv'e onun kuklası olacak dediğin kız aslında Rajiv'in nikahlı karısı. Anlatabildim mi? Karı koca bağının ne kadar kutsal olduğunu biliyorsun sen. Aralarına giren mesafe onları daha da yakınlaştıracak. Bunu benden daha iyi hiç kimse anlayamaz.
Bak, sana bunu şimdiye kadar defalarca söyledim. Yapman gereken tek şey kendi işine bakmak. Kendi yuvanı kuramadığını biliyoruz artık. Ama bari beni rahat bırak. Sana dedim ki benim aile meselelerime karışma abla. Neden bunu bir türlü anlamak istemiyorsun? Aslında çöle dönmüş bu uğursuz hayatının tam ortasındasın. Bu yaşlarda huzur bulmak isteyenlerin yaptığını yap. Uzun bir yolculuğa çık. Bol bol dua edersin. Belki manevi dünyada teselli bulursun. Ziyaretlere gitmeni tavsiye ederim. Ve bundan sonra benim oğlumun hayatına karışmamanı.
Daha önce de söyledim, tekrar söylüyorum. Rajeev kör değil ama sen, sen artık her şeye körsün. Neden gerçekleri göremiyorsun? Rajiv'in karısı Kuhu, kocası Rajeev için elinden gelen her şeyi yapan biri.
Ah, bu evde çalışan birçok insan var. Birçok hizmetçi bu evin hizmetiyle meşgul. Bizim için ellerinden geleni yapıyorlar diye hepsini oğlumla mı evlendirmeliyim? Ya da onlardan varis mi beklemeliyim? Eğer Rajeev geri dönmezse veya dönerken o uğursuz kadını da buraya getirirse, Yüce Tanrı'ya yeminim olsun, benden hiç görmediğin kötülükler görürsün.
Benim senden beklemediğim bir kötülük yok. Fark etmez.
Saygı ortadan kalkınca geriye hiçbir şey kalmaz. Ve o insanın hayatının anlamı da olmaz.
Ama bu Rajeev mi? Rajeev sen?
O buradan gitti. Parayı da bıraktı.
Onun gibi zenginler için para değersizdir. Elinin kiridir, yük gibi gelir. Zaten o yüzden buraya gelip kızımı gelin aldılar. Sonra da eski bir eşya gibi tutup dışarı attılar.
Bu Munyatolla ne biçim köy böyle? Koskoca damada bir çay bile veren olmadı. Üstelik her yer sivrisinek dolu. Bütün gece üstümde parti yaptılar. Sabah olmadı. Bir damla kanım kalmadı.
Bu damadı ağırlamak bizim köyümüzde uğurlu sayılır. Munyatola'nın böyle varlıklı bir aileyle akraba olması köylüler olarak bizi daha da gururlandırdı. Doğrusunu isterseniz bu bizim için bir lütuf sayılır.
Ama bana hiç öyle gelmedi. Bir de bu halhal sesinin sahibi sanırım. Bu köyün kızı, daha doğrusu benim nikahlı karım. Benim nikahlı karım geldi. O geldi değil mi?
İnanılmaz bir adam.
İnanılmaz değil. Baş belası bir insan.
Gitmemiş mi?
Evet, bu arada ben bir karar verdim.
Nasıl bir karar?
Bana kefaret ödemeyi öğrettin. Ben de ödeyeceğim. Sen inat ettiysen ben de edeceğim. Bil ki Çandel malikanesine seninle gidene kadar burada kalacağım. Ne de olsa sen benim nikahlı karımsın.
Ne?
Kimmiş?
Yasal karın.
Yasal karın.
Evet. Benim için her gün alnına sindur sürüyor. Sonra bana soruyor o benim neyim oluyormuş. Vah vah vah.
Vah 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 vah.
Bayan Kuhu, işiniz bitti. Buradaki herkesten takdir toplayacağım. Giderken seni yanımda götüreceğim nikahlı karım.
Çünkü ben senin nikahlı kocanım. Evet. Cevabın nedir?
Cevabımı söylemiştim.
Ben de sana fikrimi söyledim.
Sen çok yanlış bir insansın. Bir tuhaf inatçılığın var. Kızım sana söyledi zaten. Seninle gelmek istemiyor.
Ben de size söyledim. Eğer gideceksem Kuhum'la birlikte gideceğim. Yoksa kalırım. Tuhaf inadımla burada kalırım.
Sen gel benimle.
Dur anne. Aa, aa, sırtım gitti.
Ne oldu öyle, sen iyi misin?
Hayır, hiç iyi değilim. Yumuşak yataklarda uyumaya alışmış bir adamım ben. Böyle sert tahtalar üstünde uyuyabilir miyim hiç? Bütün kemiklerim ağrıdı. Belim tutuldu. Herhalde kımıldayamıyorum. Bir de iyi misin diye soruyor.
Çok yanlış bir hareket. Çok yanlış.
Damat bir evin mücevheridir.
Kesinlikle.
Saygısızlık ediyorlar. Çok yazık, çok.
Doğrusu hiç anlamadım. Neden böyle davranıyorsun? Kuhu'nun annesiyle babası hala hayatta. Bu ev her zaman ona açık. Eğer seninle gelmek istemiyorsa gelmeyecek demektir.
Aa,
Sana hayret doğrusu Barka. Kızlarının yuvasını kurmak, korumak anne ve babanın birinci görevidir. Ama sen ikisi arasındaki meseleyi çözmek yerine yangına, körükle gidiyorsun. En azından damadına çay getirebilirdin. Bu kadar sorumsuz olunmaz. Damat, sana çay getirdim.
Şahane. Otur otur. Teşekkür ederim.
Çayın yanında biraz da tatlı yersin diye düşündüm.
Teşekkür ederim. Biliyor musun? Annem bana söylemişti. Eğer köyde büyümüş bir kızla evlenirsen bütün köy senin ailen gibi olur demişti.
Evet, öyle. Evet, doğru.
Haksız mıyım?
Aynen öyle.
Şuraya bakın. Şu hale bakın. Munyatolu'nun damadı bu. Böyle giderse bundan sonra kimse Munyatolu'dan gelin almaz.
Bu çok utanç verici bir şey. Normalde insanlar damatlarını böyle boş bırakmazlar.
Hayatta olmaz.
Toplum kuralları umurunda bile değil.
Aile içinde değilse de sosyal çevreye karşı sorumlulukları olmalı.
Evet öyle. Bu kız da ailesi de fazla inatçılar.
Çok doğru söyledin. Böyle büyük bir aileden gelen adam buralarda oturuyor. Biz bile rahatsız olduk.
Bu insanlar merhamet yoksunu.
Şu işe bak. Herkes annemle babamı eleştiriyor.
Yaptıklarıyla bizi küçük düşürdükleri yetmiyormuş gibi bir de bizi kınıyorlar.
Böyle bir damadı hiç hak etmiyorlar.
Kesinlikle çok doğru.
Kesinlikle çok doğru söylüyor.
Etmiyorlar.
Tamam tamam yeter. Oraya kimseyi zorlamak için gelmedim. Sana baskı yapmayacağım Kuhu. Bunun yerine sana medeni bir şekilde açıklayıp seni ikna edeceğim. Ve siz beni içeri almayı kabul edinceye kadar eve girmeyeceğim. Burada kalacağım.
Seni içeri davet etmeyeceğim.
Sorun değil. Burada kalıp bekleyeceğim. Hiç sorun değil. Fırtına da çıksa, kasırga, tufan da kopsa, ne olursa olsun burada kalacağım. Sen beni, sen beni affedinceye kadar gitmeyeceğim. Biz aslında birbirimizle evlenmedik. Bu bir sözleşme. Anlamını biliyor musun? Karım olmaya çalışma, beni koruyup kollama. Bu oyunu istemiyorum ben, anladın mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.